A K çubuğunu pozitif yönde on derece döndürmüşüz. Bunu gösterelim. Yeni konumuna A üssü diyecek olursak on derece döndürdük. B K'yı da negatif yönde on beş derece döndürmüşüz. Bunun da yeni konumuna B üssü diyecek olursak bunu da on beş derece döndürmüşüz. Bunu da gösterelim. Bize A ve B'nin yeni konumları arasındaki uzaklık sorulmuş. Yani A üssü ile B üssü arasındaki uzaklık sorulmuş. Bu uzaklığa x diyecek olursak bizden bize x sorulmuş. Biz A K'nın sekiz olduğunu biliyoruz. Uzunluğumuz değişmediği için A üssü K da sekiz birimdir. B K da beş birim olarak verilmiş. O zaman B üssü K da beş birimdir. Şimdi bu üçgeni dışarıya taşıyayım daha net görebilmemiz için. Taşıdım. Buradaki açımız altmış dereceydi. Bunu da gösterelim. Bize x sorulmuştu. X'i bulabilmek için A üssünden B üssü K'ya bir dik indirelim. Burada otuz altmış doksan üçgeni görüyoruz. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört olur. altmışın karşısı dört kök üç olur. beşten dört çıktı, geriye bir kaldı. Buraya t dersek B üssü t uzunluğunda bir birim oldu. Buradaki üçgeni incelediğimiz zaman dik kenarlardan birisi dört kök üç, diğeri bir. Pisagor yaptığımız zaman x'i yedi olarak buluruz. Cevabımız Denizli olur.